Ah bir pazara gitsek de şöyle bir güzel kendimize gelsek desek de pazar yerleri bazen insanları çıldırtacak noktaya getirir. Her yerden, her kafadan bir ses. Bu mallar kaliteli abla. Aman ne bakacağım kaliteye. Bu kaç para olur? Diyaloglar, pazarlıklar, bağırışmalar, gülüşmeler sabah başlar, kapanana kadar devam eder. Günün sonunda ne alıcıda hal kalır ne de satıcıda. Türkiye'deki manzara böyle. Peki dünyanın en ilginç pazarlarını ve dükkanlarını hiç merak ettiniz mi? Yurt dışına sık seyahat edenler mutlaka bu sayfamızda yer alan yerlerden birilerine gitmiştir. Biz ise seyahat edemeyenlerin ayağına bu ilginç pazarları ve dükkanları getirdik. Gel abla, buyur pazarlarımıza. Dünyada bir başka benzeri yok bu mağazanın. bin sekiz yüz otuz birde hayvan mumyacısı Jean-Baptiste Dehol'ün kurduğu butik ilk günden itibaren doğa okulu etiketini yakıştırmış kendine. Böcek bilim tutkunu Dehol ile oğlu Eşil böcekler ve av malzemesi ticareti yapıyormuş. Ayrıca doğal tarih koleksiyonu oluşturmayı hedef edinmişler. Daha sonra ailenin bir başka ferdi Fransız okulları için hayvanları, insan anatomisini, böcekleri tanıtan duvar panoları, haritalar üretip işi büyütmüş. Mağazada bugün maymundan file, zürafadan yılana, horozdan civcive, timsaha, kabuklu böceklere, binlerce kelebeğe, aklınıza gelebilecek her türlü hayvanı bulmak mümkün. Kimi kurutulmuş, kiminin içi doldurulmuş. Ancak hepsi canlı görünümde. Las Vegas'ta yer alan bu mağazada gerçekten ilginç. Çünkü içeride zombi ile mücadele için savunma malzemeleri satılıyor. Ancak stoklamak için yemek çeşitleri, su ve farklı ihtiyaçları giderecek ürünler de satılıyor. Zombilerle ayrıca fotoğrafta çektirebilirsiniz. Adrenalin bağımlısı olanlar ekip halinde paintball oyununu zombilere karşı oynayabilir. Dükkan sahibi zombi içerikli filmler ve bilgisayar oyunlarından o kadar çok etkilenmiş ki böyle bir şeyle sınırları iyice zorlamış. Harry Potter hayranları Londra'daki bu mağazada filmle ilgili her şeyi bulabilir. Örneğin kostümler, aksesuarlar ve daha fazlası.
Harry Potter evreninde karşımıza çıkan en geniş büyücülük sokaklarından biri olan Diagon Alley ya da Türkçe adıyla Diagon Yolu, bir büyücünün ihtiyaç duyacağı her türlü dükkanı bünyesinde barındırıyor. Bu mağazada insan eti ve organları satılmakta. Fakat bu etler gerçek insan etinden oluşmuyor. Normal olarak kesilen hayvanların parçaları insan etine benzetiliyor. Smithfield Et Market'inde bir sergi açan Capcom, Resident Evil altı oyunu için reklam yapmak amacıyla hayvan etinden üretilmiş ancak tam anlamıyla insan görünümüne sahip etleri gösterime sunuyor. Bulgaristan'ın Mogila köyünde her yıl düzenlenen festivalde evlenmek isteyen genç kızlar kendilerine eş arıyor. Abartılı makyajlarıyla görücü karşısına çıkan bu kızlar evlenebilecekleri bir erkek bulmak umuduyla buraya geliyor. Festivale gelen anneler, kızlarımızın diskoya gitmelerine izin vermiyoruz. Bu sebeple buraya evlenebilecekleri birilerini bulabilmeleri için getiriyoruz diyor. Yaşları on altı ila yirmi yaş arasında olan bu kızlar buraya getiriliyor ve evlenmek isteyen genç kızlar kendilerine burada eş arıyor. Başlık parası beş bin avro gibi fiyatları bulabiliyor. İki tarafında aileleri anlaşınca iş resmiyete dökülüyor. Tayland, Samut Songkram'da bulunan Maeklong Pazarı, tezgahlarda sergilenen tropikal meyve ve sebzeleri, çeşitli baharatları ile ilk bakışta Asya'da bulunan herhangi bir pazara benzese de aslında onu farklı kılan ilginç bir özelliğe sahip. Maeklong Pazarı, üzerine kurulduğu raylardan haftada yedi gün, günde yedi sefer tren geçiyor. Trenin geldiğini bildiren düdük duyulunca bir anda pazarda bulunan insanlar rayların üzerinden kaçıyor, rayların üstündeki ürünler kenara kaldırılıyor. Tren geçtikten sonra ise her şey eski haline dönüyor. Togo'nun başkenti Lomé'de bulunan Voodoo dininin merkezlerinden biri Akodessewa Pazarı, rahat rahat gezebileceğiniz sıradan bir pazara benzemiyor. Pazarı ziyaret etme niyetinde olanlar için ciddi bir psikolojik hazırlanma, ziyaret sonrası ise psikolojik bir yardım faydalı olabilir. Voodoo'ya inanan yerliler, Voodoo rahiplerinden tavsiye istemek ve şifa bulmak için Akodessewa Pazarı'nı ziyaret ediyor. Ancak söz konusu şifa, çeşitli hayvanların kuyruk, kafatası ya da derisinde aranıyor olması nedeniyle oldukça sıra dışı bir özelliğe sahip. Yerel inançlara göre hayvanların kuru başları uğursuzluktan da koruyabilir. Voodoo kültürüne ait diğer önemli nesne ise voodoo bebekleri. Voodoo bebekleri büyü için kullanılıyor. Büyü yapılacak birinin vücut parçaları büyüyü kuvvetlendirmek için bebek yapısına da eklenebiliyor. Bolivya'da bulunan cadı pazarında tezgahlarda taze kurbağa bacakları ve kurutulmuş lamalar satılıyor. Kerakumpre bölgesinde bulunan ve turistlerin yoğun ilgi gösterdiği pazarda Yatiri adıyla bilinen cadı doktorları tezgah açıyor. Gelen turistlere şans, güzellik ve iyi bir gelecek için çeşitli tılsım ve büyüler yapıyor. Yalnız pazarda alışveriş yapmak bir yana, gezmek görmek bile cesaret istiyor. Çinlilerin böcek tüketmediğini bilmeyen yoktur. Pekin pazarında da meyve sebze gibi şeyler satılsa da böcek satışları da oldukça revaçta. Çinlilerin her şeyi yediğinin en büyük kanıtı bu pazarlar diyebiliriz. Midesi hassas olanların gitmeden önce iki kere düşünmesinde fayda var. Buna dünyanın en iğrenç pazarlarından biri diyebiliriz. Bangladeş'te birçok çocuk eğitim olanaklarından yoksun kalmakta ve çeşitli zorluklardan dolayı çalışma hayatına itilmekte. Başkent Daka'da yer alan bu pazarda çocuklar fabrikalarda çalıştırılmak üzere satılıyor. Genç kızlar bu pazarlarda fuhuşa zorlanıyor. Bangladeş'te yapılan bir araştırma, fakir mahallelerinde yaşayan çocukların haftada altmış dört saat çalıştırıldığı ortaya çıktı. Bu çocukların çoğu ev işlerinde çalışmakta ve Bangladeş'te ev işi resmi olmayan bir iş olduğundan dolayı bu çocuklar yasal koruma altında da kalamamakta. Her ne kadar hükümet tarafından etkili adımlar atılsa da modern kölelik Bangladeş'te hala devam ediyor.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de favori pazarınızın hangisi olduğunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni içeriklerimizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.